Oraya mı gidiyor?
Tamam, görüşmek üzere. Sağ olun.
Hangi kanalmış o? Anadolu Ajansı. Neredeydin Mehmet? Hoş geldin. Gel. Dosyanı al.
Yok, günü de geldi yazdırırım eczaneye de bir bakayım, ondan sonra edeceğim.
Kesme Bebeğin var. Onunla yine seni bırakacağım.
Hasan abi organ nakli. 20 Kasım saat 2.30'a yazdı abi.
Organ Bağışı Haftası 3-9 Kasım 1975 yılından beri ülkemizde kutlanan bir hafta.
Oraya mı gidiyor?
Canlı verici nakilde son derece başarılıyız. Dünya birincisiyiz canlıdan canlıya yapılan nakillerde. Bu önemli bir başarı ama bizim istediğimiz bu değil. Ülke olarak sağlık sistemimiz, Sağlık Bakanlığı'nın kurduğu organ nakli altyapısı, organ nakli yapacak her konuda böbrek, kalp, karaciğer her konuda deneyimli cerrahların ve dahili branşların olması, bunların hepsi organ naklini en başarılı şekilde yapılmasını sağlıyor. Bu yüzden ülkemiz organ nakli açısından dünya gözüyle bakıldığında her çeşit organ nakillerinin başarıyla yapıldığı, sonuçlarının son derece yüz güldürücü olduğu bir ülke. Dolayısıyla da hem ulusal hem uluslararası düzeyde canlı vericili nakiller son hızla yapılabiliyor. Ama canlı vericili nakilleri tek başına yapmak bizim hastalarımızın ihtiyacını karşılamıyor. Neden? Çünkü hastalarımızın her organ bekleyen hasta canlı vericiden nakil olamıyor ya da kendisine verici olacak bir yakını olamayabiliyor. Bu nedenle kadavradan bağış sisteminin az sayıda olması bu sistemin, ki bizim kadavradan bağış sistemimiz ülke olarak Sağlık Bakanlığı'na bağlı bir ulusal organ doku paylaşım ve dağıtım sistemimiz var ki bu sistem dünya bazında baktığımızda çok güçlü bir sistem. Herhangi bir organ bağışı ülkenin neresinde yapılırsa yapılsın, bu bağışlanan organın en uygun hastaya, en adaletli şekilde, en hızlı şekilde ulaşmasını sağlayacak Sağlık Bakanlığı'na bağlı bir altyapımız var. Tüm merkezler bu çatı altında çalışıyor.
Ama tek eksiğimiz var, kamuoyunun organ bağışı konusunda yeterli desteği sağlamaması. Canlı verici nakillerin başarılı olması evet ama yetmiyor. Çünkü kadavradan bağışa, ölenlerin organlarının bağışına ihtiyacımız var. 2023 yılı içinde organ bağışı oranımız %16 ölen kişilerden beyin ölümü olmuş, tanısı almış ve ailelerinin organlarının bağışlama onayı %16. Bu düşük bir rakam çünkü hastalarımızın, organ bekleyen hastalarımızın ihtiyacını karşılayamıyor. Hastalarımızın organ beklerken hayatlarını kaybediyorlar ya da çok zorlu koşullarda hayatlarını sürdürüyorlar.
Pandemiden önce bu rakam kaçtı?
Pandemiden önce bu oran %27'lere kadar çıkmıştı. Yani rakamsal olarak %9'luk bir fark ama bu %9'luk binlerce insanın organ nakline, hayatına ve sağlığına kavuşması demek. Bu nedenle topluma hastalarımız, organ bekleyenler adına bir çağrımız var. Organ bağışı haftasında bu farkındalığın daha da artmasını istiyoruz. Ölümden sonra, beyin ölümü gerçekleştikten sonra ölen kişilerin organlarının o kişi için hiçbir faydası yok ama kalanlar için bir yaşam sunuyor, bir hayat sunuyor.
Tamam. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Sosyal baskı var. Yakının organlı, yani etrafında bu iyi bir şey yapmadığı konusunun algısının olacağı toplumsal baskı var. Dini nedenleri ileri sürenler var, inançla ilgili. Sağlık sistemine ya da sağlık çalışanlarına tepki gösterenler var. Psikolojik nedenler var. Yani insanların o an bu sebep, yani herkesin bir sebebi var. Yani bir şey yapmayacaksanız kendinize bir sebep yaratabilirsiniz. O anki yaşadığı duygusal durum buna çok etkili.
Hangi kanalmış o? Anadolu Ajansı.
Ama beyin ölümü tanısı konusunda çok endişe var toplumda. Çünkü beyin ölümü gerçekleştikten sonra biz organ alabiliyoruz. Ama beyin ölümü olan kişi bizim için toplum gözünde ölen kişi hasta yatağında değildir. Morgdadır ya da mezardadır. Ama bizim beyin ölümü tanısı koyduğumuz kişiler aslında tıbben ve hukuken ölüdür. Yani yaşamla hiçbir bağları kalmamıştır. Beyinle beden arasında bağ kalmamıştır. Beyin fonksiyonları geri dönüşümsüz olarak kaybedilmiştir. Yani yaşamayan kişilerdir. Sadece o kişilerin organları makine desteğiyle sadece organları fonksiyon göstermektedir. Ve organların beyin olmadan fonksiyon göstermesi bir yaşam değildir.
Yanlış olmasın.
Çocuk bölümü takip ediyor. Oraya aktarıyoruz 18 yaş altını. Erişkinlere de hızla taburcu ediyoruz.